Merhabalar herkese. Sonbahar iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı. Kışa yaklaşıyoruz ve bizim de klinikte bazı tedavilerimizin sezonu açıldı. Ne gibi?
Fraksiyonellazer, altın iğne, Velos BBL.
Aynen, bu tarz tedavileri çok yoğun yapmaya başladık. Güneşin gitmesini bekliyorduk çünkü. Biz bugün neyden bahsedelim sence?
Hocam bence bugün fraksiyonellazer anlatalım.
Hadi anlatalım. Fraksiyonellazer en çok hangi hasta grubunda kullanıyoruz? Benim kliniğimde fraksiyonel erbium yak adını verdiğimiz ablatif ve non-ablatif, yani hem deriyi hasarlayan hem de hasarlamayan modda kullanılabilen bir lazer var. Ve ben bu lazeri aslında birçok farklı amaç için kullanabiliyorum ama temelde iki farklı grup hastaya uyguluyorum. Bunlardan ilki akne izleri. Biraz daha genç hastalar bunlar. Şiddetli akneleri geçmiş ve geçerken de çökük çökük, çukur çukur iz bırakarak iyileşmiş hastalar.
İz bırakmış.
Bu hastalar biraz daha dediğim gibi genç oluyorlar. Ciltlerinde yağlanma artışı, gözeneklerde genişleme, akne izleri dediğim gibi hakim oluyor. Ve bu gruba fraksiyonellazer zaman zaman PRP eşliğinde, zaman zaman altın iğne ile kombinleyerek, yine bu da tamamen akne izinin şiddetine bağlı olarak değişiyor.
Kombine.
Beraber karar veriyoruz hastayla. Dediğim gibi ilk grup hastam bu hasta grubu. İkinci grup kim peki?
Daha ileriki yaş hastalarımız.
Aynen öyle. Çünkü fraksiyonellazer aynı zamanda mükemmel bir rejüvenasyon cihazı.
Kesinlikle.
Özellikle ince kırışıklıkları açmada, sarkmaların toparlanmasında, derinin sıkılaşmasında ve yukarıya doğru kalkmasında çok etkili.
Çocukları.
Ve biz özellikle ileri yaş grubu, işte 50 yaş ve üzeri diyelim, kırışık tipte yaşlanması olan, yoğun kırışıklıkları olan ciltlerde fraksiyonellazer çok kullanıyoruz.
Hı. Öneriyoruz, evet.
Adeta bazen ne görüyoruz İpek? Ütülenmiş gibi. <laughs> İki seansın sonunda örneğin işte bu bölgede yoğun kırışıklığı var diyelim ki, iki seans sonra bayağı pürüzsüz.
Kesinlikle.
Çünkü şöyle bir iyileşme dönemi oluyor fraksiyonel lazerin. Bu vesileyle bundan da bahsedelim. Yapılırken ağrılı bir işlem çok değil.
Kesinlikle değil, evet.
Çünkü anestezik kremlerimiz var. Öncesinde onları uyguluyoruz, bekletiyoruz hastaları uzunca bir süre. Sonra alıyoruz içeriye. Fraksiyonel lazeri konforlu bir şekilde uyguluyoruz. Lakin Eve gittikten sonra bir kere zaten 24 saat çok su değsin istemiyoruz yüze ve de sıkı bir şekilde cilde güneş koruyucu ve nemlendirici kullanılmasını istiyoruz. Çünkü fraksiyonel lazerin deri üzerinde belirli bir derinliğe kadar yarattığı kontrollü hasar neticesinde ciltte kızarıklık, yüzeyel ince kabukların, kurutların oluşması ve onların dökülmesi süreci yaşanıyor. Hemen hemen her hastada yaşanıyor bu. Yaklaşık 5 ila 7 gün içerisinde alttan pespembe, sağlıklı, yepyeni kolajenli, sağlıklı, ışıl ışıl bir cilt geliyor.
Yepyeni bir cilt, evet.
Bu açıklamayı mutlaka hastalarıma yapıyorum. Yani bir işte 3 ila 5 gün arasında hani sizi zorlayabilir bu kızarıklıklar, soyulmalar diyorum.
Kesinlikle.
Ama no pain, no gain.
Sonuçları çok güzel.
<laughs> Sağlıklı günler diliyoruz.
<laughs> Hoşça kalın.